Hapçı! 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 Günaydın, günaydın. Geçin, doktor orada. Hapçı! Teşekkür ederim. Hapçı! Merhaba doktor. Hapçı!
Merhaba köpüş. Ne oldu, hapşırıyor musun?
Çok fazla hapşırıyorum ama neden bilmiyorum. Hapçı!
Belki de sen hasta olmuşsundur. Anladım. Seni bir muayene edelim.
Doktor, iyileşecek miyim?
Merak etme köpüş, iyileşeceksin. İlk önce nefesini dinleyelim. Nefesin iyi. Şimdi kulaklarına bakalım. Tamam. Evet, kulakların iyi.
Hapçı! Hapçı! O zaman neyim var?
Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Boğazına bakalım. Ağzını aç. Boğazında bir sorun yok.
Hapçı! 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 Doktor, ben artık yoruldum hapşırmaktan.
Üzülme, daha burnuna bakmadık. Bakalım. Bu tarafında bir şey yok. Değil mi? Şimdi de diğer burun deliğine bakalım. Şimdi anlaşıldı. Ben bir şey görüyorum. Sen de görüyor musun? Burnunun içine bir tüy girmiş. Hemen onu çıkarmamız lazım.
Burnunda tüy. Acaba ne yapmış ki?
Bunun için bir pense alalım. Şimdi onu çıkaracağız. Hiç hareket etme.
Az kaldı. Tamam. Bu tüy senin burnundaydı. O yüzden hapşırıyordun.
Yani artık hapşırmayacak mıyım? <gasps> Evet.
Şimdi burnunu bu sıvıyla temizleyeceğiz. Sağ tarafa ve sol tarafa. Oldu.
Teşekkür ederim.
Ve bu şeftali sıvısını her gün 2 kez burnuna damlat.
Teşekkür ederim doktor. Teşekkür ederim sana da.
İyi yaşa kuzucuk. Arkadaşlar, siz de kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşürüz.